Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon 4 oynayacağız ve belki de fark etmişsinizdir, sesimde bir değişiklik var. Yeni mikrofonumuz hayırlı olsun demek istiyorum. Hayırlı olsun demek istiyorum. HyperX Quadcast model bir mikrofonum oldu yine. Ve bu mikrofonla da birazcık işte sesle alakalı çok konuşarak, bol bol konuşarak Forza Horizon 4 oynayacağım. 3 tane bota karşı geleceğim. Yani böyle bol bol konuşacağım. Çünkü yeni mikrofonu yeni aldığım için bol bol konuşmak istiyorum. Ve şu an eskiden mesela kulaklığımın mikrofonunu kullanırken çok bağırırdım ama şu an bağırmama gerek olmuyor mesela. Bu videoyla da beraber ses kalitesini göreceğiz. Mesela bak, şöyle bir klavye ve mouse sesi göstermek istiyorum. Bakın çok fazla ses geliyor ama bunu düzelteceğiz. Yani klavyeme mouse gelirse videoda kusuruma bakmayın. Mikrofona çok fazla ses gidiyor, çok kaliteli olduğundan dolayı. Evet, şimdi 3 tane botumuza karşı şöyle bir Supra arabayı tercih etmek istedim. Toyota Supra. Evet, çok güzel bir arabadır. Modifiye ettim. Full modifiye ile. Tam tam güç. Şimdi ileriden bir bot geliyor haritadan gördüğüm gibi. Ona karşı bir geleceğim. Bak inşallah güçlü biridir. Ya, diyeceğim. Kolay. Tamam, bu kolay. Ve aynı zamanda klavyeden oynadığım için de dışına gelelim mesela. Aa, dur, yanlış yere girdik. Birine mesela zor Drivatar'a iki tane Drivatar demişim. İki tane bota karşı geleceğim. Ve mesela karşımdan bir tane geliyor. O neymiş? Tamam. Buna ne der? Kolay diyor. Tamam. Şuna da geleyim bir yanına. Buna ne der? Ona da kolay der. Bu BMW i3. Ona ne der göremedik. Neyse.
You have arrived at your destination.
Şuradan bir tane geliyor. Dur. Ona ne der? Ona da kolay der muhtemelen. Mercedes o. Ha bak şu McLaren. McLaren. Gel sen karşıma dur. Hop. Giremedik. Evet, bütün botlar yok oldu. Ne güzel. Teklideyiz. Evet, bu video herhalde <laughs> olmayacak. Ay, nerede ya bu botlar? Bir dakika. Heh, oradan bir tane geliyor. Artık onunla gireceğiz. Kolay da olsa yapacak bir şey yok. Çok güzel, çok güzel. Dur sen dur. Kolaymış da neyse.
Bir Jaguar'a karşı geleceğiz. Kardeşim. Kardeşim. Yanından geçmeyi var ya, Allah. O zaman bir dakika, geride kaldık. Tamam, çok iyi oldu aslında. Ben geride kalmak istedim biraz. Bu arada Lego dünyasındayız.
400 meters. Turn left.
Şimdi evet, geçemeyeceğim muhtemelen. Ama neyse. Sıkıntı yok. Orada çarpmasaydım geçerdim de.
Turn left.
Toyota Supra'mızın gücünü göstereceğiz bu Jaguar'a karşı. Diyecektim. Benim sürücülüğümün berbatlığını da göstermiş olduk bir tık da. Evet. Şöyle hemen karşımızda. Ve kazandık. Mr. Edin'i yendik. Karşım kolaydı diye dersem yalan olur. Çünkü bir tık kazalarla falan zorlandım. Şimdi bir tane daha bota karşı gelelim ve videoyu bitirelim. Bol bol konuşmaya çalışıyorum mikrofon testi olarak. İki tane geliyor mesela. Allah, geçtik. Aha, buraya döndüler. Ne garip, bak sen Allah'ın işine. <laughs> Hemen gidelim onları bir yakalayalım. Bak hızlı gidiyorlar. Bence onlardan biri zor çıkar. Şu geçsin, boş ver. Yalnız Supra'mız da maşallah.
You've arrived at your destination.
Aa, Mustang. Kolaymış. Geleyim mi sana? Mustang hayalimin arabasıdır. O yüzden seni yenmeyeceğim. Özür dilerim. Şu ileride 3 tane mi 2 tane mi duruyor, mod duruyor. Onları bir yanına geleyim. Ha, şu ileride 23'lük 23 levellik. Hadi iyi bir araban olsun. Kolaysın. Ezsin. Hadi gel bakalım, sen 23 levelsin. Tecrübesindir birazcık en azından. Benim kadar olmasa da. Karşım. Hadi. Hadi. Geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçeyim mi? Arkadaşlar bununla birazcık rekabeti yapmak istiyorum. Bilmiyorum. Çok geçesim gelmedi. Bir dakika. Hoppala filan. <laughs> Aa, çarptık oğlum. Aa bak çarptık. Neyse şimdi geçelim. 700 metre kaldı. Hoppala. Haydi bakalım. Ya tabii ki de yeneceğiz. Victory HSO. Hatta bayağı başlangıçta takıldığım için, konuşamadığım için. Sizinle konuşamadığım için. Şöyle bir tane zor bot bulmak istiyorum. Orta en azından. Bu da kolay. Acaba 999'luk bir Toyota Supra aldığım için mi böyle oluyor? Bir dakika, ben hemen arabamı değiştirip geliyorum. Şans çarkı var. Hemen araçlarımı da göstereyim size hatta. Şöyle bir sürü aracım var. Ben ne alayım? Ferrari mi alsam bir tane?
Şuradan bir tane alayım. Acaba hoş geldin. Ama bundan modifiyesi. Tamam, bir tane Focus alayım. Ya da yok. GT mi alsam? Gerçi geçerim GT ile. Modifiyesi bir şey al. Aha. Diyeceğim bu 500'müş. 500'lük. O zaman tamam. Görmüyorum. Bir tane Civic alıyorum. Gerçek dünyadaki gibi. Gerçek arabam gibi. Bir tane Civic alalım o zaman. Ha, bir tane hemen bunu. Hemen. Allah dur. Hemen. Hemen. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı. Fast. Tamam gel, çok iyi geldi. <laughs> Hızlı geldi. Oo. Oo. Tamam, bunda hiçbirini geçemeyeceğim de neyse, dur, şu arkamdan bir tane geliyor bot. Oh, McLaren. Çok iyi. Gel lan gel. Zor. Zor değil mi? Zor. 720 S Spider da geçemeyiz. O zaman arkadaşlar bunda hiç oyun oynamayacağım. Direkt gelmeye oynayacağım. Allah'ım yarabbim. 220 basıyor araba. Ben ne yapabilirim? Adamın kaza yapmasını bekleyeceğiz. Bir dakika. O kavşaktan döner mi? Döner. Ben kavşağın içinden geçer miyim?
At the roundabout, take the second exit.
Kardeşim çekil. Evet, bunu yaptığım için geçtim.
Turn around when it is safe to do so.
Bir tık <laughs> pisliklik oldu. Ama neyse. Bakayım. Oho, gözükmüyor bile. Şöyle yanlayarak bitirelim. Kanka işte. Honda Civic'le de modifiye Honda Civic'le McLaren'ı 720 Spider yenmedik de demeyiz. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Mert Pandax'tan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.